Türkiye'nin en çok vurgun yapan, en çok vurgunlara doymayan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün 7200 TL'lik bir kasayla yine sizlerle birlikteyiz canolar. Bugün ne yapacağız Fiko?
Evet. Vuracağız, kıracağız.
Katlayacağız.
Küçük çocuğumuza haddini bildireceğiz.
Şimdi bugünkü durum şu arkadaşlar. Yeni bir araba alacağım, söylemesi ayıp. Eski arabamı takas etme kararı aldım bir arabayla. Arkadaş son dakika birazcık yamuk çizdi. Bir 40 bin lira falan fazla istedi.
Evet.
Ben de ya bu tamamen zevkine ama hani buradan kazandığım parayla tabii ki araba almayacağım ama
Gene araba maceralarımız başladı yani anlayacağınız.
şansımı denemek istedim canolar. Hani şöyle bir 7000 TL'yi 40K üzerine attığım an bırakmayı planlıyorum.
Mantıklı.
Atabilirsem. Atamazsak da canımız sağ olsun diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Tabisi. Burası çok güzel.
Bakacağız.
Ver üzüm. Ver mavi.
Neyse daha güzel oldu.
Olur. Çarpan iyi ama gene de. Sorun yok.
Yani bugün maalesef 100 binler, 200 binler zorlanmayacak. Bugün tamamen kendi istediğim rakama göre oynayacağım güzel.
Çok iyisin.
Ama çarpan lazım.
Çarpan. Bir tane daha yolla.
Çarp oğlum be.
Hadi.
Kaç verdi?
12, 8 daha.
Güzel, fena değil.
20 olur.
Fena değil.
Olur. Güzel.
Okey. Ödeme kadar. Yani 5500 güzel.
Maşallah maşallah diyelim.
3 tane spin var. Hadi bakayım Osman.
Göster kendini.
Hadi.
Karpuz.
Uzatır mısın? Hiçbir şey vermem.
Batma gelmedi. Hiçbir şey yok. Olsun. Güzel ödeme aldık.
Dedi sıfır sıfır dedi sıfır.
0. Karamünih de yok. Aşk olsun ama.
Uzatmayı da vermedi. Olsun güzel. Ödeme çiçek.
Bence de hayatım iyi oldu.
2000 kaç? 2600 lira falan kar. Gayet güzel. 2700 hatta. Çiçek. Şöyle bir tık büyütüyorum.
Büyüt aşkım.
Devam ediyoruz Fiko'cum.
Devam ke. Bugün küçük çocuğumuzun haddini bildirme günümüz.
Ay inşallah.
Hı?
Bu arada buradan çıkaramazsam bir 40 bin lira borç veriyor musun?
Ne? Yü.
Nasıl yiyor?
<laughs> Yü.
Nasıl yiyor ya?
Yü.
Ne demek yiyor?
Benim arabam yok.
O da senin sorunun.
Bana ne?
Al.
Kocamdan bekliyorum.
Al.
Kocamdan bekliyorum.
Yuh.
Kocamdan araba bekliyorum.
Yuh.
Milli piyango ne zaman <laughs> vurur kocam?
Yani kocana piyango falan vursa ben
Araba bekliyorum. Yuh diyor bir de.
adamı çıkarttık bu arada.
Ayıp.
Yuh.
İnsan der ki bütün arabalar sana feda olsun.
Vallahi param yoktur. <laughs>
<laughs>
Ver karpuzu lan.
Vermedi. Olsun güzel.
Güzel, fena değil.
12'de buradan çarpan.
Kar kar. Bunların hepsi kar, güzel.
Güzel. Çeksin be oğlum gene.
Bunlar iyi, bunlar iyi. 4 tane de spin var. Üzüm, muz veriyorsun paşa.
Yapar şovunu.
Erik de veriyorsun. Sonra 100x veriyorsun. Kopuyorum gidiyorum.
Hadi bakalım. Gel de 100x'in evet.
12.
12.
Olur.
Sen devamını kendin toparlarsın.
Olur olur olur. Sıkıntı yok. Böyle böyle götürürüm ben bu işi.
Yani götürürsün.
Böyle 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 götürürüm. Hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı.
Sıfır sıkıntı mı?
Vallahi sıfır sıkıntı.
Üzüm. Harikasın.
Çarp bari buradan da bir kar alalım.
Ki de o yakışmadı be çocuğum evladım.
Bir çarpan olsa bir atacaksın var ya utanmasan.
Evet ya, utanmasa gerçekten atacak biri.
0.5 çarpan kazanınca zarar ediyorsun. Abi öyle bir slot olduğunu düşünsene.
Çok komik olmaz mıydı?
Böyle aradaki çarpanlar eksi falan böyle. Bir yiyorsun eksi falan.
Üf.
Garip olurdu.
Niye oynayayım ki o zaman?
Garip olurdu değil mi? Bence hoş olabilirdi, çok heyecan. Ama çarpanları yüksek olacak. Normal çarpanları yüksek.
Hı.
Onun dışındaki çarpanlar normal çarpanlar olacak mesela 2-3 falan.
Ne olabilirdi?
Yüksek çarpan oranı yüksek olacak.
Hı.
Ama mesela eksi çarpanlar olacak.
Bilemedim be Pikachu.
Ay yüksek çarpan dedim.
Yapma bunu. Geçemezsin o 50x'i. Ya bu tam bir şerefsiz oldu yani. Gerçekten tam bir danalık yapıyor yani.
Vallahi bezdim.
Ben mi ben mi?
An itibariyle bezdim.
Şuraya bak ya. İnsanlar karman çorman.
4-2 yaramadım acaba.
Bilmiyorum hayatım. Bakın. Oo güzelsin. Devamın olsun ya.
Kalp kalp verse.
Sinyalde gene.
Ay güzel, şuradan 1900 aldık. 1400 yarısı çıktı sayılır.
2400. Hadi bakalım 4 spin var.
Oyna. Ya aynı şekilde bir combo da at.
Hadi yavrum ya.
Zarar yazma. Başka bir şey istemiyorum senden.
Evet.
Bu el kar yazmasan da okey.
Bak jelibon. Oh.
7 jelibon.
Mesaide benimkiler de göstermiyor kendini işte.
Saldı. Var yeşil 15 çarpan verseydin kurtarırdı lan.
Sıkıntı yok.
Gene büyütüyorum Fiko'cum.
Büyüt hayatım.
Merdivene devam.
Merdivenke.
Merdiven severim bilirsin.
Merdivenke.
Bilirsin.
Bilirim.
Vermiyor mu 40 bin?
Demiyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar bana araba alan yok. Ne diye 40 bin veriyorum?
Borç istiyoruz ya, vereceğiz. Aha!
Ay çok güzelsin, oyna.
Jelibon da ver.
Oyna.
Harika.
Harikasın. Mavi. Mavi ve karpuz. Hadi.
Ya sen içimi mi okuyorsun be oyun?
Çok güzelsin be. Hadi.
Ha, biraz daha çarpsan. Güzel.
Güzel. Çarpan gene iyi. Fena değil. 17, 20. İşte budur ya.
İçimi okudu.
Çak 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 çak.
İçimi okudu.
Harika.
Dedi madem dedi yengeme dedi ver, yengem dedi vermiyor Buğra abiye dedi para. O zaman dedi ben gerekeni yaparım dedi. Utan.
Yapacak bir şey yok. Ben niye utanayım ya?
Utan.
Allah Allah.
Kendinden utan.
Sen asıl utan demeyecekler mi? Buğra'nın eşinin bir arabası bile yok. Sen utan.
Demez. Demezler.
Derler.
Demez. Kim diyecek onu?
Derler. Derler. Ayıp yani.
Öyle bir şey değil.
Der. Vallahi derler hayat.
Öyle bir şey değil. 31 oldu lan. Hadi lan. Bari 40 yapalım be.
40 yapalım ya.
Hadi be.
40 yapalım bu arada.
Hadi be.
Ver muzu. Ver muzu.
Muz gelecek de.
Muz. Şimdi karpuz jelibon.
Devamında ne olacak? Karpuz jelibon olur. Jelibon da geldi, güzel.
Geldi mi?
Vallahi 40K geliyor.
Harikasın.
Hadi oğlum.
Hadi.
Bakayım.
Kaç çarpan? 8, 12, 15. Güzel.
3500. Ne yaptı?
28 bin eder.
Olmadı. 34'te kaldım.
Tam devam edelim.
Devam. Devam. Bunu 40 üzerine atmam lazım.
Atalım hayatım.
Buraya kadar yaklaştıysam bu her türlü kendini 40 konuşamadım.
Tabii ki de.
Tükürüğümü yutuyordum.
Aha, sakin ol.
Şöyle büyütüyorum.
Büyüt Jenny.
5400 yaptım. En sevdiğim alım. Ya olmazsa da 29'da da okey.
Okey misin?
Tamam hadi jübileyelim.
Jübile mi?
Jübile. Ya batacağız ya çıkacağız.
Ya çıkacağız. Ya tarih olacağız.
En kötü 29'u çekerim.
Tamam.
Para paradır her. Üzerine 11 koyar.
Yani.
Mis gibi olur.
Bence de.
Ama böyle devam ederse zor bir tık.
Biraz değil, bayağı zor.
Böyle olursa zor.
Ver muz ve karpuz. Ver muzu da.
Muz bir.
Hadi güzelsin.
Jelibon bugün çok patlıyor ya. Bir jelibon daha gelir mi? Gelmedi.
Gelmedi, kesti çarpan. Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ucunda kaldı.
26 çarpan.
Bugün çok patlıyor jelibon ya.
Maşallah desene.
Maşallah.
Allah Allah.
Bugün çok patlıyor.
Atlasın. Oyunun amacı bu.
Adana merkez gibi bugün oyun. Herkes patlıyor. Güzel.
Güzelsin. Yeşil de ver.
Yeşilde verirsen tamamım ben. Harikasın.
Harikasın. Üzüm.
Üzüm, elma.
Ya kesti kendini.
Bir şey diyeceğim, galiba çıkardı ama ya.
38 çarpan güzel 11.
Bakayım. Güzel. Çıktı. Tamam.
Ciddi misin?
Vallahi şu an tam hatta 40 ay geçti.
Ciddi misin?
Vallahi. Jübileyle
Tamam. Onaylandı mı?
çiçek oldu. Mis gibi jübile.
Harika oldu bu.
Neyse 29'a tam etmek zorunda kalmadım.
<laughs> Ya öyle mi?
Hadi ikisini de sana vereyim. <laughs> İkisi de senin olsun hadi.
Yok canım sağ ol.
Allah senin olsun hadi.
Yo yo sağ ol.
3'müş 3-8 senin oldu.
Ha, peki.
Arkadaşlar biz burada bırakıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.